Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Umarım verdiğiniz desteğin karşılığını çok güzel beğeni ve yorumlarla hayattan, insanlardan siz de alırsınız arkadaşlar. Ee, tabii ki yine öncelikle kehanet destemi dağıtacağım. Kart karıştırma aşamasını izlemek istemeyen arkadaşlarımız ileri sarabilirler. Yay burcu. Yay burcu. Yay burcu. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzdeki günler için ilk kartınıza bakacak olursak bir şeylerin, güzel bir şeylerin yepyeni başlangıcı arifesinde olduğunuzu görüyoruz arkadaşlar. Yani ilk adımı atmak ve ilk adım, bakın kupa sekizlisi de bir yerlerden uzaklaşıp başka bir şeye doğru, belki de daha iyisine doğru ne yapar? Adım atar. Önemli olan zaten belki de en korkutucu olan o ilk adımı atmaktır ama ne yapar eder? O kupa sekizlisi artık bu adımı atmaya karar vermiştir. Yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir ilk adımınız, yepyeni bir yolunuz var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen buna bir kart daha seçelim. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Yay burcu niyetine açılmış bir açılımdır bu. Hemen bakalım.
Kılıç onlusu kartı bakın. Ee, kendinizi bir konuyla ilgili çok yaralanmış, yıpranmış, ihanete uğramış ama bundan sonrasında hayatınıza nereden devam edeceğinizle ilgili belki de olduğunuz yerde çakılı kalıp bir türlü başlangıç yapamadığınız bir konuya dair olabilir arkadaşlar. Zaten kılıç onlusu da biliyorsunuz acının sonuna gelmektir. Daha sonrasında normalde kılıç ası döngüsü başlar. Yani burada da bakıyoruz ki sanki o kılıç ası döngüsünü bu sizi hayal kırıklığına uğratmış, yaralamış konudan sonra ve on, e, onu da ilgilendiren şekilde ama sonuç itibariyle ondan sonrası için hayatınıza devam etmek adına o tekrar ayağa kalkmak, yolunuza devam etmek gibi ilk adımı atıyor gibi gözüküyorsunuz sevgili yay burçları. Ben buna bir kart daha seçmek istiyorum. Ay, bakalım. Kartı düşürüyordum az daha. Evet, bakar mısınız? Değnek Kraliçesi kartı ki zaten biliyorsunuz yay burcu da bir değnek grubu kartıdır arkadaşlar. Ee, daha tutkulu, daha coşkulu, daha arzulu, ne istediğini bilen, ne hak ettiğini bilen, neleri elde edebileceğini bilen, hani o kılıç onlusunun tabiri caizse tam tersi bir kendine özgüvenli bir enerjiyle silkelenip ayağa kalkıyor ve ilk adımlarınızı tekrardan kaldığınız yerden atmaya devam ediyorsunuz. Daha iyisine, daha güzeline, daha başka bir enerjiye doğru sevgili yay burçları. İkinci kartımız arkadaşlar. Yani bunu temelleşmek, temele inmek diyebiliriz ve değnek yedilisi kartı. Burada biraz hayatınızda sizin için sorun teşkil eden konularla yüzleşmek diyebiliriz. Bunun temel sebebi neydi? Neyden kaynaklanıyordu? Bundan sonrasında neler olabilir? Asıl bakmanız gereken yer neresidir? Gibi gibi bunları çoğaltabiliriz. Hemen bakalım, bir kart seçelim. Değnek sekizlisi kartıyla beraber. Bakın bu hayatınızda engel teşkil eden, yani bir türlü aşamıyorsunuz onları, tamam mı? Yani ara bir duvar var. Bu bir kişinin duvarı olabileceği gibi ulaşmak istediğiniz bir kısmet olup size kapalı olan, direnen bir kısmet enerjisiyle ilgili olabilir arkadaşlar. Ama bir hedef. Ve önümüzdeki günlerde bu değnek yedilisi enerjisinden bir değnek sekizlisine doğru ilerleme söz konusu oluyor. Belki de derinlere indiğiniz zaman e, gerçek, evet ya şu konuda şöyle ilerlemeliyim. Buna böyle bir çözüm yolu bulmalıyım. Hmm, bu zamana kadar böyle bir değnek yedilisi oldu çünkü sebep buydu gibi daha böyle bir keşif içerisinde olacağınız ve bu keşfin size e, keşiften sonra hayatınıza pozitif manada bir hareket, iletişim, olayların hızla değişmesi, ileriye doğru pozitife doğru hızla değişmesi gibi bir durum söz konusu olacak gibi gözüküyor. İşin özü burada işte o sorunun kaynağı neydi? Ee, çözüm neydi? Sorun neden kaynaklanmıştı en başından beri ve bundan sonrasında ne yapılabilirle ilgili o derine dalışınız size ileriye doğru pozitif hareketleri, eylemleri, hayatınıza aksiyonları getirecek gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Yine hızlı konuştum. Arada bir es veriyorum arkadaşlar durarak. Şimdi üçüncü kartımıza bakacak olursak da birazcık önümüzdeki günlerde iç dünyanıza doğru bir çekiliş söz konusu olabilir arkadaşlar. Aslında bir nevi temel arama, temelleşme kartına da benzer. Ama ben yine bütün sütunları biliyorsunuz kendi arasında bağımsız olarak yorumluyorum. Yani insanlardan biraz uzaklaşmak isteyebilirsiniz, biraz tatile çıkmak isteyebilirsiniz, kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz, e, uzak yerler keşfetmek isteyebilirsiniz bakın. Daha çok ama kendi iç dünyanızda huzur bulacağınız, cevaplar yine belki bulacağınız, kendinizi güvende hissedeceğiniz, kabuğunuza çekilmek gibi e, bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Bakalım buna da. Kupa dörtlüsü kartıyla beraber. Biraz şey olacaksınız sanki. Atıyorum çevrenizdeki insanların hani e, şamatasından yorulabilirsiniz. E, biraz yani size atıyorum bazı insanların dostluklarını ya da dost gibi görünme enerjilerinin size bir şey katmadığını görebilirsiniz. Böyle bir memnuniyetsizliğiniz var sanki arkadaşlar. Duygusal bir memnuniyetsizlik. Sanki ya bir şeye takılı kalmışsınız, kafanızdan çıkaramıyorsunuz. Ya da daha iyisi olabilir, ya bu ilişkide beni tatmin etmeyen bir şey var dediğiniz bir durum. Ama genel itibariyle sosyal ilişkiler, insanların içerisinde bulunma isteğinizin azalacağını düşünüyorum. En azından bir süre önümüzdeki günlerde. Ve bununla ilgili bu, bu kupa dörtlüsü enerjisindeyken de kendi iç dünyanıza çekilmeyi tercih edebilirsiniz. Belki tek başınıza kimileriniz bir tatile çıkabilirsiniz. Her halükarda ama daha çok e, kendi iç dünyanızda özellikle işin içinden çıkamadığınız bir takım sorular olabilir. Yine bunları kendi iç dünyanızda bir takım cevapları arayacağınız, daha böyle kapalı, çok kolay kolay insanlarla paylaşmayan bir durumunuz söz konusu olacak gibi gözüküyor arkada. En azından bir süre kendinizi kapatmayı tercih edeceksiniz ve kendiniz halletmeye çalışacak gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Buna bir kart daha seçelim. Değnek dörtlüsü kartı ile beraber özellikle ikiz alev hissettiğiniz bir kişiyle ilgili olabileceği gibi bu. Yani ne yapmalı, ne etmeli diye alıp başınızı gidip birazcık kafanızı dinleyip kendinize göre cevaplar bulmak isteyebilirsiniz. Bu ikiz alev bağlantısı ile ilgili.
Kimileriniz de herhangi bir hayatınızdaki sağlam temel teşkil eden bir ilişkiyle ilgili. Örnek veriyorum bir ailevi mesele. Örnek veriyorum iş yeriyle ilgili alınması gereken kararlar. İşte bütün bunları kendi iç dünyanıza cevapları arayacaksınız. Kendinizi biraz daha izole edip kendi yolunuzu bulmaya çalışacak gibi gözüküyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğine dair sevgili arkadaşlar. Çünkü tekrar ediyorum, sizi tatmin etmeyen bir şeyler olduğu e, duygusuna kapılacaksınız. Belki de halihazırda zaten çoktan bu duyguya kapıldı, kapıldınız. E, böyle bir e, bir nevi aslında bunda münzevi kartına benzetebiliriz. İnzivaya çekilişiniz var e, sevgili yay burçları. Dördüncü kartımız özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ve buralarla ilgili iş arkadaşları ile ilgili mevzular gündeme gelebilir. Okul arkadaşları ile ilgili konular gündeme gelebilir. Buralarda bir takım e, size birileri ön ayak olabilir, referans gösterebilir size, e, referans verebilir size, e, destek olmak isteyebilir, bir sorun varsa bunu çözmek isteyebilirler, yardımcı olmak isteyebilirler. Yani aslında etrafta yardım çok. E, atıyorum işte paraya sıkıştınız, hep verdiğim örnek gibi babaanneniz, anneanneniz koynundan para çıkartabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle size yoldaş olacak, olmak isteyecek en azından e, bir takım kişiler var gibi gözüküyor. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili arkadaşlar. Ya da iş arkadaşları arasında işte bağlar gündeme gelebilir. Bir bakalım. Oo, çok güzel. Büyük Arkana Kader Çarkı ile beraber size bu destek olacak olan kişi ya da kişiler her kimse arkadaşlar gerçekten iyi niyetle geliyor gibi gözüküyorlar. Örnek veriyorum işte babanızın bir tanıdığı sizi işe sokabilir. Olur ya hep öyle. Ya da işte az önce dediğim gibi babaanneniz koynundan çıkarıp size para verebilir. Bu verilen destek bakın hayatınızda kader çarkı ile beraber pozitife doğru, güzele doğru gelişmeler yaşamanızı sağlayacak. Ya da şöyle düşünün, yeni bir işe girdiniz, daha iş yeri ortamını vesaireyi, fotokopi makinesi bile nasıl çalıştırılıyor bilmiyorsunuz ve oradaki insanlar size destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Bu tarz destekler göreceksiniz ve çok güzel gelişmelere yol açacak gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar, bir duan ve dileğin kabul oluyor diyor. Çağrına cevap geliyor diyor ve bir kış uykusu modu. Yani cevap, kendi belki de iç dünyamızda cevaplar bulmaya çalışma, mantıklı çıkarımlarda bulunmaya çalışma, e, sessizlik sürecinden sonra. Bir bakalım.
Büyük Arkana Mahkeme kartı. Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu kış uykusu modunda olan kişi sizden ziyade çevrenizdeki kişi ya da kişiler gibi. Sizinle ilgili belli bir takım karar verme sürecini, siz de onların karar vermesini bekliyorsunuz. Fakat bu karar verme sürecinin üstünden bir kış uykusu geçiyor gibi. Önümüzdeki günlerde evren sana diyor ki sevgili yay burçları, seninle ilgili bu düşünülen, kış uykusu modunda kalmış, e, karar verilmemiş durum her neyse, önümüzdeki günlerde bakın bununla ilgili çok köklü, büyük, önemli kararlar veriliyor gibi gözüküyor. Atıyorum bir, hep söylediğim gibi, hep verdiğim örnek gibi bir firmanın İ K departmanının senin C V'ni değerlendirmesi ama uzun zamandır seslerinin çıkmaması, daha sonrasında gel yay burcu seninle çalışmak istiyor, istiyoruz demeleri gibi. Bu örnek tabii ki herkes aynı örneği yaşamayacak arkadaşlar. Sadece kafanızda otursun diye söylüyorum. Birileri ya biri ya da birileri sizin hakkınızda çok büyük kararlar veriyor, sizi ilgilendirecek şekilde sevgili arkadaşlar. Hele biliyorsunuz e, İsrafil borusunun kıyamet gününü anlatır, e, mahkeme kartı ve ölüleri diriltir. Normalde normal klasik destelerde öyle resmedilir ve bakın burada da uyuyan bir enerji var. Yani şu uyuyan enerjiyi dirilten büyük köklü önemli kararlar veriliyor ve açıklanıyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Son kartımız, önümüzdeki günlerde bir kere bir iyileşme aşaması ve bir de bir yol ayrımı durumu var. Ne demek istiyoruz? Şu ikisinin ortalamasına bir bakalım arkadaşlar. Bir kart daha seçelim. Değnek şövalyesi kartı. Tamam, şöyle düşünüyorum. Bu aranızın yine biraz belki de limoni olduğu ya da anlaşmazlıkların girdiği bir kişi olabilir sevgili yay burçları. Ay, kamerayı oynattım, çok pardon. Ee, ve burada ama aranızın biraz bozuk, değil mi? Yani iyileştirici enerjiye ihtiyaç olan bir ilişki bu, bir dinamik. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde bakın son sürat bir şekilde tutkulu, arzulu, heyecanlı ve istekli bir şekilde bir teklif ya da haberci size geliyor. Yani örnek vereyim, hadi gel yay burcu barışalım, aman çok uzatmayalım gibi düşünebilirsiniz. Ve bu bununla ilgili bu şövalyenin gelmesiyle birlikte değnek ikilisi kartıyla önemli bir yol ayrımında olacaksınız arkadaşlar. Ne yapmalı, ne etmeli, affetmeli mi, barışmalı mı, uzlaşmalı mı konusunda. Ve açıkçası ben evet pozitiften yana karar vereceğinizi düşünüyorum. Çünkü iyileştirici enerji sana doğru akıyor diyor, senden akıyor diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi ya da kişilerle ilgili aranızdaki enerjileri evet affetmek, bağışlamak, iyileştirmek yolunda kararlar alabilirsiniz. Gelecek olan bir tekliften sonra sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.